Bismillah, ya Allah. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Bu emeğe geçen bilhassa Palancıoğlu Başkanımın proje onların, bu malzeme seçimi onların ve takip onların, bizi hiç yormadılar. Sağ olsunlar. Ama çok da güzel bir eser çıktı. İşleri güçleri rast gelsin. Bu şeyi de bana verdikleri için hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Mutlu oluyorum. Çok çok seviyorum. Hepinizin işi rast gelsin diyorum.
Şu anda Allah nazardan saklasın, açmış olduğumuz cami ve Kur'an kursu sayısı elhamdülillah 40'a yaklaştı. Önümüzdeki günlerde iki tane daha inşallah Kur'an kursu açılışını yapacağız. Cami açılışı yapacağız. Okul açılışı yapacağız. Kütüphane açılışı yapacağız. Tabii hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. Ancak şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Belediyeler olmadan sadece hayırseverin yaptığı proje şu anda belediyemizde söz konusu değil. Bunu özellikle vurgulayayım çünkü dün ve önceki gün birkaç kişiyle konuştuğumuzda arsanın belediyemize ait olduğunu, imar düzenlemesi, projesi, bazen ihalesini biz yapıyoruz, hayırsever paranın bir kısmını veriyor. Peyzajı, diğer ödemeler tamamen bizde. Dolayısıyla burada hayırseverlerle el ele bir şekilde belediyeler hizmet yapıyoruz. Türkiye'de de övmek gibi olmasın, en çok hizmet yapan il Kayseri. Yani belediyecilikte elhamdülillah bunu bilmek lazım, söylemek lazım. Çünkü Kayseriler eli sıkı olarak bilinir. Ama elhamdülillah hayır konusunda Türkiye'de en cömert il Kayseri.
Kayserimize yaşamak, Kayserili olmak, Kayseri'nin havasını solumak, bu güzel şehrimizin insanı olmak hepimize elbette ki onur verici. Biz bu anlayış içerisinde hayırseverlerimize minnet duyuyor, teşekkür ediyoruz. Helalinden kazanıyor, helalinden harcıyorlar. Elhamdülillah. Bu yollara harcatan Mevla'ya şükürler olsun diye hem sizler adına hem bizler adına ben buradan paylaşımda bulunuyorum. Bu arada belediye başkanları olarak emeğe geçen tüm başkanlarımıza teşekkür ederken Melikgazi'mizin çok değerli başkanı ve kıymetli ekibini ayrıca tebrik ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hoca Sinan'ımız zaten maşallah aldı başını gidiyor.